Selamünaleyküm. Şemsiye yok mu abi orada? Dede Korkut'un diyarı Nahçıvan'danım. Mesela okula hiç gidemedim. Ben normal bir çocuk gibi hiç okula gidemedim. Yabancısınız dediler. Yabancı gözüyle baktılar bize ama aslında bizler onlardan daha çok Türk'üz. Yaptığım en iyi işi yapıyorum. Dövmek ve dövülmek benim işim. dokuz ayda on üç tane maç. Mike Tyson bile bu kadar maç yapmıyor yani. Bir şey yaparsam en iyisini yaparım. Bir çöpçülük bile yaparsam en iyi çöpçülüğü ben yaparım. iki bin on altıda darbe gecesinde İlk profesyonel maçıma çıkıyorum. Maça çıktım, maçı yendim. Bir baktım silahlar patlıyor, o helikopterler geliyor, helikopterler <laughs> gidiyor. Dedim Allah Allah, maçı kazandım, kutlama mı yapıyorlar? Ben de gittim camiye bir iki rekat şükür namazı kılmaya. <laughs> Bu gala kaçtı gala, sen gale yaştı gala. Korkuram yar gelmeye. <laughs> Çok kötü değil mi? <laughs>
Üzünden güneş saçır, sevinçten baş fırlanır.
İsmim Yusuf Memedov, doksan dokuz doğumluyum, Mart yirmi sekiz. Nahçıvan'da dünyaya geldim. Nahçıvan benim için çok değerlidir. Çünkü orası benim dünyaya geliş yerimdir ve benim mayam, toprağımdır. Nereye gidersemse gideyim hiçbir yer Nahçıvan'ın yerini bana vermez. dört yaşında İstanbul'a geldim. Aynı tarihte Mart'ın yirmi sekizinde yeni bir yaşantım oldu tabiri caizse. İstanbul'a geldik. Küçükçekmece Halkalı'ya yerleştik. O zamandan beri orada yaşıyorum. Oranın halkını, insanlarını çok seviyorum. Komşularımı çok seviyorum. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Yıllardır bir aile gibi yan yanayız. Zeynebiyem, severim orayı. Onlar da beni çok sever. Şu anda yirmi bir yaşındayım. Korona var. iki bin yirmi çok sıkıntı geçti herkes için. Biraz daha geriye gitmek istiyorum. dört yaşında İstanbul'a geldik. Çok zorluklar geçirdik tabii. Herkesin hayatına mutlaka zorluklar vardır. Konuşmama tam sonuna gitmeden şunu söylemek istiyorum. Hayatınızda ne kadar zorluklar varsa daha çok zorluklar olsun. İnsan her zaman kerpiç gibidir. Ne kadar çok pişerse o kadar çok güçlü olur. O kadar çok dayanıklı olur. Babam İstanbul'daydı. İstanbul'da çalışıp bize para gönderiyordu. Orada hayatımızı sürdürebilelim diye. Nahçıvan'da iş yoktu ve biz de babamdan ayrı kaldık ve bu hasretin, özlemin bitmesi için annem, abim ve ben İstanbul'a geldik otobüsle. Ee, babama sürpriz yaptık. Babamın haberi yoktu. Geldik, onun yerini bulduk. Akrabalardan sorarak vesaire. Babama sürpriz yaptık. Bayağı sevindi. Güzel oldu. Yani annemi çok seviyorum. Çok cesaretli bir kadın. Çok değerli. Herkesin annesi gibi benim de annem. Her zaman saygı gösteririm. Sadece kendim anneme değil, bütün arkadaşlarımın, bütün insanların annesine. İstanbul'a geldik. Babamla beraber yaşadık ve bazı zorluklar oldu. Mesela okula hiç gidemedim. Ben normal bir çocuk gibi hiç okula gidemedim. Hiç sırtıma hiçbir zaman çanta takıp da okula gitmedim. Neden gitmedin diye sorarsanız da okula almadılar beni. Ben yeni geldiğimde, biz daha doğrusu geldiğimizde ben doğru düzgün Türkçeyi tam olarak konuşamıyordum, telaffuz edemiyordum. Okula almadılar. Yabancısınız dediler. Yabancı gözüyle baktılar bize ama aslında bizler onlardan daha çok Türk'üz. Her zaman da böyle kalmaya devam edeceğiz.
Bize yabancısın dediler ve okula almadılar. Okula almak için rüşvet istediler, çok para istediler. Zaten biz de buraya para kazanmak için geldik. Daha iyi yaşamak için, daha iyi yaşatmak için buraya biz geldik. Çok şükür hedeflerimize ulaştık ama okula hiçbir zaman gitmedim. Benim öğretmenim hiçbir zaman olmadı. Ama hayat bana her zaman bir öğretmen gibi dersler verdi. Mutlaka yaşadım bu okula gitmemenin eksikliğini. Mesela bir yazı okurken okuyamıyordum, bir gazeteyi okuyabilmiyordum. Bir kitap hiçbir zaman okumadım ömrümde baştan sona kadar. Sadece sayfalar okudum ve bu eksikliği kendim giderdim. Harfleri öğrendim ilk önce. Harfleri birleştirmeyi öğrendim ve bu şekilde yazıları tanıdım ve bu şekilde kendim kendimi geliştirdim ve bundan da gurur duyuyorum. Bir gün mahallede top oynuyordum. Küçüktüm. Bir tane konfeksiyonda ortacı lazım ve ortacıyı bulamıyorlar. Bir kadın beni çağırdı, gel dedi. Gittim, iş yerini gösterdi bana. Çalışma saatlerini söyledi. Ben de küçüğüm. Yemek veriyoruz, içmek veriyoruz, artı sana para veriyoruz. Sadece şunu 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 yapman gerekiyor. Şu, şu, şu saatte gelmen, şu saatte gitmen gerekiyor. Kabul ettim. İlk konfeksiyona orada başladım. Kaç yaşındayım? Tahminen yedi buçuk yaşlarındaydım. yedi, sekiz diyelim. sekiz yaşlarında konfeksiyona çalışmaya başladım. Ve sekiz yaşında ilk paramı kazanmaya başlarken çok gurur duydum kendimden. Hani evdekilere yük olmadan evdekilere yardımcı olmak gerçekten de bayağı sevindirdi beni. İlk çalışmaya orada başladım. on sekiz yaşına kadar konfeksiyonda çalıştım, evet. Hala da çalışmaya devam ediyorum ama şu anda işim konfeksiyon değil, dövüşmek. Ringe hiç amatör dövüşüm olmadı benim. Profesyonel maçım on yedi yaşında oldu. Allah ol der ve olur. Yeter ki sen kalbinle inan. Mahallede kavga ederdim. Konfeksiyonda çalışıyorum. Kalabalık bir ortam. Her zaman kavga ederdik. Mahallede de hep dediğim gibi beni hep dışlarlardı. İşte yabancısın gözüyle bakarlardı. Bakarlar da bakarlardı sürekli. Ve bunun mesela top oynarken, bir yere giderken, bakkala giderken, bakkaldan dönürken her zaman kavga ederdik. Aşağı mahalleyle yukarı mahallenin çocukları hep birbirine girerdi. Farklı bir, bilmiyorum, kendi analizim mi diyeyim, farklı bir şey vardı ve sürekli kavga ederken kendimden büyükleri her zaman devirirdim, döverdim. Bir eğitim almadığım takdirde ve bir gün spor salonunun önünden geçerken insanların, yani oradaki gençlerin, benim yaşımdaki insanların spor yaptığını gördüm. Tabiri caizse çocukların spor yaptığını gördüm ve ben bunlardan daha iyisini yaparım dedim. Ben her zaman şöyle bir şey vardır bende. Bir şey yaparsam en iyisini yaparım. Bir çöpçülük bile yaparsam en iyi çöpçülüğü ben yaparım. En iyi temizliği ben yaparım. Sporda da keza şu şekilde ben dedim onlardan daha iyi yaparım. Bir profesyonel beklentim yoktu. Sadece televizyonlarda izlerdim ama bu kadar çok olacağını bilmiyordum. Başladıktan sonra spor salonuna herkesle idman yapıyordum. Hoca beni sürekli kovardı. Çünkü ben konfeksiyonda çalıştığım için saat akşam yediden işte geliyordum. Saat sekiz, sekiz otuzda da idmanımız başlıyordu. Ve ben herkesle idman yapıyordum orada. Herkes, hepsi benden çok büyüktü. Miniklerin dersine, küçüklerin dersine gidemiyordum çalışma saatlerimden dolayı. Hoca sürekli beni kovardı. İşte yaşın küçük, gelme, herkesin ayağının altında kalıyorsun. İşte sana partner yok vesaire vesaire sorunlarla bu dışlanmayı spor salonunda da gerçekleştirdim. Soyunma odasına girerken herkese selamun aleyküm derken benden büyük insanlar Hala da görüşüyorum onlarla. Bana diyordu ki etrafındakileri, Allah'ını seven şu çocuğun selamını alsın. Bu şekilde acayip bir şekilde dış, dışlanmayla karşılaştım. Ama çok şükür hepsini aştım. E, yetenekli oldum ve bu yetenek sayesinde herkes ön yargısını geri çekti ve bu şekilde Yusuf Memedov oldum tabiri ederse. iki bin on altıda darbe gecesinde çok şanssızım ya. İlk profesyonel maçıma çıkıyorum. İskender Erdoğan. Selam olsun buradan ona eğer izlerse. Maça çıktım. Maçı yendim. Güzel bir şekilde yendim. Bir baktım silahlar patlıyor. O helikopterler geliyor. Helikopterler <laughs> gidiyor. Dedim Allah Allah, maçı kazandım. Kutlama mı yapıyorlar? Ben de gittim camiye bir iki rekat şükür namazı kılmaya. <laughs> Ve daha sonrasında haberlerden öğrendik ki darbe girişimi tabii başarısız oldu. İlk profesyonel maçım böyle tarihe denk geldi. Burhan Oğuz'la, Burhan Oğuz'la İlk tanışma sürecimiz nasıl oldu? Konfeksiyondan ayrılmıştım. Tabii şimdi işi öğrendikten sonra bizde herkeste vardır. Daha iyi maaş almak için daha iyi yerlere giderler. Ben de bir konfeksiyona başladım. Bir kilolu abi vardı orada. İsmi Burhan Oğuz. <laughs> Bayağı sevdi beni. Gittim orada işe başladım. Onun kesimhanesi vardı. Ben de dikimhanede çalışıyordum makinede. Orada tanıştık ve orada da bir talihsiz bir olay oldu. Makinede elbiseleri dikerken iğne kırıldı, elimde kaldı, kemiğime saplandı. O günden sonra konfeksiyonda çalışmaya tövbe ettim. Yaptığım en iyi işi yapıyorum. Dövmek ve dövülmek benim işim. Bu şekilde kickboksta, Muay Thai'de ileriye gitmeye çaba sarf ettim. Ve Burhan Oğuz'la destekleriyle daha iyi bir şekilde ileriye gidiyorum. Çok şükür. Bazı abilerim de var. Onların da desteğiyle daha iyi bir şekilde ileriye gidiyoruz. Burhan Oğuz aynı zamanda aynı spor salonuna gidiyorduk. Spor salonundan da ufaktan bir tanıştığımız vardı. Ve daha sonradan ben geliştikçe, daha iyi maçlara çıktıkça onlar benim maçlarıma izlemeye geldi. Ve ben de bu ışığı, bu yeteneği, bu cevheri görünce bana sponsorlar ayarlamaya başladılar. Sponsor olmaya çaba gösterdiler ve oldular da. Bu şekilde Burhan Oğuz'la bir tanışığımız, bir abi kardeş ilişkimiz bu şekilde başlamıştır.
Mavi köşe! Yusuf Memedov.
iki bin on sekizde tam dokuz ayda on üç tane profesyonel maç ve hepsi de canlı yayında ve bunların birçoğu da knockout ile bitirdim. dokuz ayda on üç tane maç. Mike Tyson bile bu kadar maç yapmıyor yani. Maçlarımın sonunda sürekli bu tartışmalar oluyor. Tartışmalara yol açıyorlar. Bu neden kaynaklanıyor? Bakış açısından mı kaynaklanıyor? Bence bunlardan değil de ilk İstanbul'a gelme hikayemden başlıyor. Hep yabancı görme gözüyle başlıyor. Bütün Türkler benimle dövüşmek istiyor. Bütün Türkiye benimle dövüşmek istiyor benim kilomdakiler. Ama aslında benimle değil de gelip birlik olsak, yabancılara karşı dövüşsek, birlik olma, tek yumruk olma çabası, gayesi olmadığı için beni yabancı görüyorlar. Ezeceklerini zannediyorlar. Ta ki karşıma çıkıp knockout olup devrilinceye kadar bu şekilde devam ediyor. Birçoğu da bayağı konuşuldu. Özellikle Mesut Minay maçı beş round sürdü. Ama üçüncü roundda bakış açısıyla, adaletli bir bakışla Maç benim de uzatma uzatma oldu. beş round sürdü ama beş round sürmemesi gerekiyordu. Bu şekilde tartışmalı maçlar dört beş tane oldu. Bükrem'in maçı. Ben ilk önce ona yumruk attım. O sonra diz attı vesaire vesaire. Gong çaldı, gong kurtardı, böyle saniye kurtardı işte ne bileyim. Bunun gibi şeyler, herkes videoyu izlediyse benim konuşmama gerek yok. Her şey ortada. Sadece illüzyon sergiliyorum. Tekme ve yumruk, kickboksun ismi de olduğu gibi diz de atmıyorum. Sevdiğim darbeleri en çok kullanıyorum ve bir televizyonu açıp İstediğin kanalı getirinceye kadar çeviriyorsun kumandayla. Benim de kafam aynı o şekilde. Kumanda benim beynimdir. Düşünür, kanalı bulmaya çalışır ve o kanalı bulduğu anda hiç affetmez, anında elektrikleri keser. Evet, boyuna vurulan darbeleri çok seviyorum. Almayı değil ama atmayı. <laughs> Çünkü rakibi direktmen bitiren bir darbe. Hakik çok seviyorum. Atmayı çok seviyorum. Biraz sırlar vereceğim de buradan şimdi olmaz. Özellikle de sıfır noktadan hakik atmayı çok severim. Öyle bir hakik atarım ki kimse beklemez. on yıllık bir sporcu mu diyelim, tecrübe mi diyelim. Sürekli bu hakiki çalışırım. Çünkü çok seviyorum hakik atmayı ve bunda sürekli çalışıyorum. Sürekli çalıştığım için de bunu çok kolay uyguluyorum.
Evet, çok işte bunları yapması lazım. Puan aldı.
En iyisi. En iyisinin en iyisiyle maç yaparım, yapmak isterim ki onlardan daha iyi olayım. Yenilirsem bile bana bir tecrübe katsın bu. Hayır, ben hiçbir zaman korkmam. Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam Hamza misali. Karşılaştığım ön yargılar dünya üzerinde genel olarak her tarafta var. Kendi ülkemde de olsa, burada da olsa, gittiğim başka ülkelerde de olsa, Rusya olsun, Tayland olsun vesaire. Rusya'da bize karalar derler, siyah adamlar tabiri caizse derler. Kafkasya bölgesine ait olduğumuz için. Her tarafta nereye gidersek bu her tarafta var. Ve her tarafta da bununla karşılaşıyoruz ama her zaman da üstesinden biz demeli, öhtesinden geliriz. Aynı zamanda maçlarda genelde kısa olarak olduğu için Azeri, Azeri, Azeri diyorlar ama ben Azeri değilim. Ben Dede Korkut'un diyarı Nahçıvan'danım, Azerbaycan'danım, Kafkasya'danım ve bununla gurur duyuyorum. Azeri değil de Azerbaycanlı bunu telaffuz ederlerse biz seviniriz ama Azeri olarak bunu telaffuz ederlerse biz üzülürüz. Çünkü Azeri diye bir şey yoktur. Sadece bir söylentidir. Başka kişilerin ortaya koymuş olduğu bir teoridir. Aslımız Azerbaycanlıdır. Azerbaycan Türküyüz. Azerbaycan Türküyüm ama ben Türkiye'li değilim. Ben Azerbaycanlıyım ama Azerbaycan Türküyüm. En son ne zaman mahcup oldum? Buraya gelirken mahcup oldum. <laughs> Biraz geç geldik, kusura bakmayın. Menemenin sırrı sevgidir ve domatesi iyi seçeceksiniz ve yumurtalar da tabiri ederse taze oldu mu melemenin lezzetinden doyamazsın. Üzerine bir de tereyağı, uf. Harika. Canım çekti ya. Doğada aç kaldınız mı? Zor şartlarda oldunuz mu? Hemen bir gölgeye geçiyorsunuz. Bir kilo domates, altı tane de yumurta kırıyorsunuz. Ama ilk önce ateşi yakmayı unutmayın, tamam mı? Yoksa pişmez asla. Evet, bunları böyle yaparsanızsa görüyorsunuz melemenimizi. Biraz salataya da benziyor ama salata değil.
Ah. Böyle bir güzel bir odunları yakıyorsunuz güzelce, yağ koyuyorsunuz. Hop. Tayland maceram. İlk önce Azerbaycan'da kamp yapmak istedim ve Azerbaycan'a gittim. Orada da durmak istemedim. Benim anlık kararlarım vardır. Ondan dolayı zaten maçlarımın birçoğunda anlık karar verip bir sistem diyelim buna. Bu anlık kararlar sayesinde daha farklı darbeler yapıyorum, atıyorum. E, beklenmedik. Azerbaycan'a gittim kamp için e, ve Tayland'a gitmek istedim. Çünkü birçok sporcular Tayland'a gidiyordu. Ya dedim ben neden sürekli buraya geliyorum, oraya gidiyorum, Rusya'ya gidiyorum. Bu sefer Tayland'a gideceğim. Arkadaşlarım sadece öyle laf olsun diye söylediğimi düşündüler. Ama bir gün içerisinde biletimi kestirip Tayland'a gittim. Tayland Phuket'e. kırk beş gün kalmayı düşünüyordum da biliyorsunuz olaylardan dolayı biraz uzun sürdü ve idmanlar da çok güzeldi. sekiz ay boyunca Tayland'da kaldım. Bayağı da maceralar yaşadık. Mesela ilk spor salonuna girdiğimde e, acemi zannettiler beni. Tabi orada şimdi dünyanın en iyi dövüşçüleri de aynı kategoride, en kötüsü de ayrı. Beni işte o kötülerden zannettiler. Alt kademedeki insanların, sporcuların bulunduğu yere aldılar. Başlar başlamaz bir karaciğer, bir hakik vurdum, rakip nakalt oldu. Yani rakip değil de idman arkadaşım tabiri caizse nakalt oldu. Onu nakalt etmek istemezdim ama sadece ben onlara söylemek istedim ki ben burayı hak etmiyorum. Ben diğer sporcuların olduğu yeri hak etmek istiyorum. Ve bu şekilde maceram oldu ve o nakalttan sonra beni ayırt ettiler e, profesyonel musapık dövüşçülerin arasına. Dövüşe çıkıyoruz tabi, bu işi yaparken böyle sadece yumruk atıyoruz, darbe atıyoruz, idman yapıyoruz da bizim yemek yememiz gerekiyor her insan gibi, bir tas çorbaya yani dövüş olmaz. Ondan dolayı tabi çok şükür dövüşünce paramızı da alıyoruz ve biriktirdiğim paralarla sponsorlarım var aynı şekilde. Şehriyar selam olsun. Şehriyar işkembe kelle paça. Çok özür dilerim. Geçme dost, yok geçme namert köprüsünden goy aparsın sel seni. Yatma tilki gölgesinde goy yesin aslan seni. Alkış yok mu? <laughs> Evet, kesinlikle bir örnek hikayem olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle herkesin hayatı bir örnektir. Bazıları kendisine, bazısı, bazıları ailesine, bazıları iyiyse akrabalarına, ama ben düşünüyorum ki benim yaşadıklarım ve yaşayacaklarım, çok zor zamanlar geçirdim. Çok şükür ileride daha çok zor zamanlar beni bekliyor. Ben bunu çok iyi biliyorum ama ileriki zamanlarda, daha daha ileriki zamanlarda bu yaşandıklarım bir filme dökülerek insanlara bir güzel bir moral olacağını düşünüyorum. Tabii kesinlikle ben her zaman kendime güvenirim. Ama kendimden daha çok yukarıdaki o büyük kişiye güvenirim. Bu qala qaçdı qala, səngəni yaşlı qala. Korkuram yar gelmeye. <laughs> Çok kötü değil mi? <laughs> Instagram'dan takip edebilirsiniz. Yusuf Memedov üç yüz on üç. Selametle, görüşme dileğiyle.